Dark Orbit'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. Şu anda gördüğünüz gibi Citadel'deyiz. Neden derseniz hesabımıza biraz Promium göndermek istiyorum ben. Hemen Skylab'a gireceğiz. Skylab'dan gemimize Promium göndereceğiz. Bakalım gemimizde ne kadarlık bir alan var. 9000'lik ama 16'sı doluymuş. Muhtemelen Palladium vardır. Önemli değil. 8890 şeklinde gönderelim. Sevkiyat 8890 dedik. Hemen yolla dedik. Promium'u gönderelim. Gönderdik. Gayet güzel. Şimdi hemen lazerlerimizi güçlendirelim. Şöyle lazerlere vereceğiz. Dostlar çok gelişim oldu bu arada gemimizle ilgili. Yeni hasar testi yapacağız. Bayağı bir hasarımız arttı. Ona inanıyorum. Onu bir göreceğiz şimdi birlikte. Şöyle gene lazerlerimize verelim. Güzel, 177.000 atış oldu. Biraz daha verelim. Promium zaten bayağı bir artacak. Şimdi 20 olmak üzeredir Promium. O artık fullenir. Çünkü Seprom daha full değil. Seprom daha 16 level. Seprom biraz daha zamanı var abi. <laughs> Fullenmek için. Şunu da gönderelim. Tamamdır. Geldi. Bunu da lazerleri ekledik. Gayet güzel. Şimdi hemen Orkus'umuza geçelim. Ve gemimizin yeni gelişmelerini sizlere aktarayım. Hangar yüklüyor. Inferno Orkus'u aktifleştirdim. Etkin. Şimdi yeni prolarımız var burada bayağı bir. Hatta bir tane daha var. Şunu çıkartalım. Şurada da bir tane daha Prometheus lazeri var. Yani fullenmeye 6 pro kaldı burada ama bir de tabi Zeus gelirse toplam 8 pro sonra gemi ve droidler fullenecek. Sonra petler hep yani petimize geçeceğiz. Şimdi hasarımı ben bir denemek istiyorum. Şu anda aktif olarak 25 pro var bu gemide. 25 pro hasarımızı bir görelim. Bakalım ne kadar vuracağız edeceğiz. Hemen bir birleştirden de toplayalım abi. Ben biraz geliştirme yapmıştım prolara. Şöyle hepsini topla dedim. 8-7 level. Çok fazla basamadık. Çok fazla şeyimiz yok. Eğirim yok çok fazla. Ama şöyle bir şey gösterebilirim. Şöyle Prometheus'un üstüne gelelim. Şu anda aktif olarak tamı tamına 29.000 Runix'im var. Ama anahtar yok. Anahtarları bitirdim. 202.000 Uridium'umuz var. Yani kapı yapacağız pazar günü. O şekilde anahtarı kasacağız. Pro'ları fullleyeceğiz diye düşünüyorum artık. Pro fulllemek biraz yani çok uzun sürmüyor. Ya belirli bir pro seviyesinden sonra ucuz, yani uzun sürmüyor diyeyim. Ya mesela benim gemim 20 Pro'ydu. 20 Pro'dan sonra fulllemek kolay.
Ama 20 hatta atıyorum 10 pro iken hatırlarsanız buradaki yaratıkları kesemiyorduk bile. Çok zordu. Ama şu an öyle değil. Şu an bayağı güçlü gemimiz. Rahat rahat Runix'te kasıyoruz. Kapıları da yapıyoruz. Atenti keselim. Dostlar videoyu çok kısa bölüyorum. Katıl butonundaki Sedat Reis'e ve Özcan Reis'e çok teşekkür ederim. Bundan sonra katıl butonundaki arkadaşları paylaşacağım. 197. Sanki hiç hasar değişmemiş gibi bu arada. Nedense. Bizim şu pet'i halletmemiz lazım ya. Pet'i aslında proları fullleyip bir denemek lazım hasarı. O zaman çok fazla vurur muhtemelen pet ama. Yani artık Runix kasma işi bitti benim için yani. Daha fazla kasmam gerekecek de. Yani uzun bir süre kasmayacağım. Ondan önce benim kapılar dönmem lazım. Iridium kasmam lazım. Scrap kasmam lazım. Benim başka şu anda şeylerim olması lazım. Runix derdi bitti bizde. Şu an etkinliklerde ne varmış? Veri parçası önemli değil. Bu da önemli değil. Etkinlik yok bu arada. <laughs> Aynen. Obsidian var. Sonra kırmızı mavi kutu etkinliği başlayacak. O da 3 gün sürecek. Sonra Apokalips etkinliği başlıyor. O Apokalips etkinliğine bakarız. Güncel olarak ne kadar diametronum var? Ona da bakabilir miyiz? Bayağı bir gene sevkiyat gönderiyorum ben. Aklıma geldikçe. Şuradan bakalım. Aktif olarak 2183 varmış. Daha hala çok eksiğim var ya. Ne de bayağı kasmışım. Bu Plus gemiler de 18, yani 18 şey abi lazer yuvalı. Onlara da daha fazla pro takabileceğiz. Atent var yine. Her yerde atent var. Yani hasar az buçuk görmüş olduk ya. Aynen. Bizim aslında farm atmamız gereken yer 4-5. Orada farm atmamız lazım. X4'ümüz de bitmiş bu arada. 200k kalmış. Runix kasarken bitirdim ben. X4 de kastım. Ki X4 de kasmak bence daha mantıklı. X4 gene kasarız. Ya daha fazla Runix kasmış oldum. X2 2, 3 milyona yakın var. X3 775 bin var. X3 çok az kasılıyor bu arada. Tuhaf bir şekilde. X3'ü çok az kasabiliyorum. Yani şu enerji basıyoruz ya abi Galaxy kapısına. Ekstra 500 enerji varmış mesela. Bunu basarken çok az geliyor X3. Hazırda bu arada gamma kapım var. Beta kapısı da var. Alfa'da bir parçası kalmış. Gayet güzel.
Ya benim aslında Hades dönmem lazım da abi Hades grubu da bulamadım ya. Bu pazar günü işte Hades grubu bulmaya çalışacağım. Bayağı bayağı Uridium kasacağım bu pazar gününe. Hades grubu bulabilirsem Hades'te kasacağım anahtarı. Bulamazsam yapacak bir şey yok deyip Zeta ile kasacağım. Ya abi Zeta ile kasarım <laughs> ya da direkt Uridium'la alacağım ya anahtarı. Öyle görünüyor. Hades grubu bulamıyorum ben. Öyle bir sıkıntı var. Tamamız ya. Buradan gidebiliriz artık yavaştan. Şu impulsu da keseyim. Seni de keseyim. İmpuls bulmak bazen zor olabiliyor. Görmüşken keselim. İstasyondan uzak duralım da istasyon keser bizi. Gelse de kessem diye bakıyor zaten. Tak. Gidelim abi buradan. Bizim 4-5'te abi hem scrap kasmamız lazım hem de uridium kasmamız lazım bundan sonra. Bayağı bir scrap kasalım. Şeye hazırlık. Bizim güzel bir apokalips sandığımız var. Ona hazırlık abi. Zeus için son çare gibi. Bayağı bir deneyeceğim tekrar. Olursa olur. Olmazsa yapacak bir şey yok. Şimdi 4-5'e doğru bir yol alalım biz. Uber yaratıkları keselim. Sevkiyatları da ayarlayayım da ben. Sevkiyat da göndermiştim. Yeni sayılır göndermişim. <laughs> Daha 3 saat olmamış. Bu harita da çok büyük ya. Bunları tek atıyoruz değil mi? Aynen. 101K vurdu.
Burada neler var? Ubertalin var. Keselim hadi seni de. Benim desteklerim bitti değil mi? Desteksiz vuruyorum bu hasarı bu arada. Desteğim bitmiş benim. Tahmin etmiştim bittiğini. Aslında geçen video ile hasarımın hani hasarım çok fazla değişmedi gibi hissettik ya. Bunun sebebi abi %20 hasar desteği vardı öbür, yani önceki videoda çektiğim zaman hasar testini. Bunda hasar desteği yok. Aslında büyük bir farkı var, %20 hasar. Uber Mordon sen bana lazımsın. Ama çıkmadı. Boss Sibelon. Düşman var. Bizde hiç sandık da kalmadı ya. 12 sandığım varmış. Şu Prometheus ganimet anahtarları çok fazla. Empyrean parçası bile var abi. Şunları artık bunların etkinlikleri gelsin sıfırlayacağım. Burada bir kalabalık duruyorlar. Attım mı scrap? Yok. Bu bir yaratıklar toplanmış gibi. Uber Sibelon. Gel bakayım sen. Ben bir şey deneyeceğim. Senin ilacın bende. <laughs> Lazeri var ya bende <laughs> bir şeylerin. Ah be, bir de destekli vursaydım. Tam ne kadar vuruyor bakardık. Kestik zaten. Tak. Baya kolay oldu bu arada. Uber Mordon falan yok ama pek fazla. Uber Simon da olur.
Bizim bir tane daha LF5'e ihtiyacımız var bu arada. Bonus alabilmek için en az 3 tane takmam gerekiyor. Bende 2 tane var. Hasar bonusu alamıyorum şu an. Ama tabii ki para verilmeden alınmayan bir lazer olduğu için ki ben de oyuna artık para vermek istemediğim için alamayacağız gibi duruyor. Olsun, biz 2 tane LF5 idare ederiz ya. Uber Sibelon, Boss Sibelon pardon, ne Uber? Ben ne zaman rütbe alacağım ya? Vallahi bayağıdır rütbe atlamıyorum ben bu arada. Sıralama dedik. Ama şeref falan da kasmıyorum ki 817 binmiş benim. 978 bin olunca uzman çavuş oluyormuşum. MMO'da fazla insan var ya. Rütbe kasmak biraz zormuş. Rütbe abi o hiç kolay değil ya. Sürekli şeref desteği almam lazım muhtemelen rütbe kasmak için. Sürekli şeref desteği artı sürekli kapı falan dönmem lazım. Aa, buldum. Var mı scrap? Atmadı ya. Niye atmıyor bu scrap'i onu anlamadım. Önceden bayağı atardı bu arada. Bugün günlerden çarşamba. Pazar gününe de az kalmış. Ya tam hafta ortasındayız desek daha doğru olur. Az kalmış değil de. İyi, kazar kazar kasarız ya pazara kadar. 800 bin falan iridium olsa 700-800 bin iridiumluk Hades dönerim durmadan. Dönebilirsem tabi. Ya, <laughs> grup bulabilirsek. Anahtarları kasarız. Şeref de kasarım bayağı. Şu anda 21 level'ım bir de. 22 olmak biraz ölüm. 23 olmak daha da ölüm. 23'ten 24'e atlattık mı tamamdır abi. Sonra level'ı bir daha düşünmeye gerek yok. Ama 24 level olması gerekiyor bir geminin level anlamında. En az. Ben 24 olana kadar gemiyi fullerim zaten. Ya fullenir muhtemelen. <laughs> Boss Simon gel. Atmadı bir şey. Spartanlar da çok güzel duruyor ya. Çok şık duruyor. Nedense hep aynı yerleri geziyormuş gibi hissediyorum ki aynı yerleri geziyorum. İnsan bu haritada da kendini böyle bir şey bir değişik hissediyor ya. Harita çok büyük ya. Gemi hızlı da olsa sanki yavaş hareket ediyormuşum gibi hissediyorum. Gemiyi biraz daha hızlandıralım. Güveyle hızlandırabiliriz. Şu anda hızım 614. İstediğim yaratıklar yok sende. Boss Mordon gel. Attı mı scrap yok abi. Sandık attı. Nerede bizim scrap'imiz ya? Aslında bizim burada çark falan da almamız lazım. Yani çark ile hızlı giderek yaratık aramam lazım. Bu geminin çarkla ve hızı bayağı artar bu arada ya. Bayağı artar da şu an 200 bin uydum var zaten, onu da harcamak istemiyorum. Talon mu kessem dedim de. Gerek yok ki boss talon kesmeye şu an. Ben scrap kasmaya geldim de scrap bir tane bile kasamadık ya. Bir tane bile düşmedi. Burada ne var? Uber Sibenoid var. Hadi seni de keseyim. Güveyle vuruyorum da bir şey olmaz ya.
Şu an biz roket atarlara ne kadar uzağız ona da bir bakalım. Silahlar dedik. Şimdi Hydra'ya bayağı uzağız aslında. Tetra'nın hiç yok. Yani var da yani çok eksik diyelim. Bölme kristalin 500-600'e yakın varmış bu arada. Bölme kristalim de azmış benim ha. Tabi Spartanlara gitti çoğu. Neptün daha alaşımı bitmemiş. Onu kasarız. Bifen onu 6400 tane istiyor. Yavrum ey. Oil moil. Bize Neptün lazım zaten. Yani ben daha çok PK atmayacağım. Yalnızca yaratık keseceğim için. Neptün benim için daha iyi olur. Neptün lazer hasarını arttırıyor. Hydra canınızı arttırıyor. Canı bayağı arttırıyor Hydra ama yani ben savaşmayacağım için bana Neptün yeterli olur. Vallahi yapacak da bir şey yok. Şimdi günlük girişlerimizi de aldık. Güzel. Şu diametronu da alsak iyi olur. Ama çok işte artık plus'lara geçmek istiyorum da diametron izin vermiyor. Nereye diyorsun yani, nereye geçiyorsun diyor diyelim. Gel sen de Burgo'ya geç. Scrap attın mı atmadın. Klasik. İyi o zaman dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim dostlar. Desteklemek isterseniz de katıl butonum aşağıdadır. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.